Evet arkadaşlar, bugün sizlerle okul soruna devam yapacağız. Ve videoya geçelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ay! Abi tipi... Ay!
Evet, ilerleteyim.
Arkadaşlar ben
Reklama girdi, bekleyelim. Evet.
Knorr'dan yepyeni Ramazan çorbaları.
boş zamanlarımda falan böyle resim çiziyorum da.
İzleyelim.
Resim çizdiğim için orada duruyordu. Onu oraya koydum. Boş kağıt. Evet, karşımızda film arkadaşlar. The Shining, Cinnet diye çevrilmiş Türkçe'ye. Türkçe altyazılı bir şekilde fragmanını izleyeceğiz. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bu film gerçekten çok korkunç bir film. Zaten dediğim gibi dünyanın en korkunç filmlerinden biri. Yani kaldıramayacaklar varsa bu korkuyu cidden videoyu kapatsın. Çünkü ciddi anlamda korkunç bir film. Ben şimdiden uyarımı yapayım. Her neyse şimdi filmi izlemeye başlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu tarzda gece 3'te film izleme videolarımın devamını istiyorsanız kesinlikle desteklerinizi bekliyorum ve hangi filmleri izleyeyim bunu da yorumlara yazın kesinlikle. Her neyse şimdi arkadaşlar bakın karşımızda fragman. Full halini tabii ki de
Yorum yapmayı unutmayın.
izleyemeyiz arkadaşlar çünkü buna YouTube izin vermiyor telif haklarından
Ailemiz büyük olsun.
dolayı. Başlatalım arkadaşlar. Bu zaten daha önce izledim ben bu filmi, onu da söyleyeyim. Size 1970'in kışında... Evet, altyazılı fragman arkadaşlar, dublaj yok. Bak bu adam çok, yani cidden çok korkuyorum bu adamdan. Duyduğum kadarıyla çok normal bir kişiliğe sahipmiş. Aynen. Bak bak hareketlere bak abi ya. Arkadaşlar cidden çok korkunç bir film. Ben bu filmi 2-3 kere izledim ve cidden çok sevdiğim bir film. Onu da söyleyeyim.
Ben otururum, sen otur.
Bak duydunuz mu? Bak ne diyor? Bak geri aldım biraz. Bak şimdi. Öldürme arzusuna kapılarak ailesini katletti. Abi ciddi anlamda çok korkunç bir film yani çok korkunç sahneleri var. Yani izlemediyseniz izlemenizi öneririm ama korkmuyorsanız izleyin. Yani küçük kardeşlerimiz var bizi izleyen, korkmuyorsanız izleyin bence. Yani korkuyorsanız kesinlikle izlemeyin. Çok korkunç cidden. Ben bile korkuyorum yani. Her neyse devam edelim. Abi gördünüz mü? Bak tipe bak. Odaklarsa bir. Abi şu tipe bak ya. Abi çok kötü ya. Bak otelin dışı da şu şekilde. Ya arkadaşlar filmi kısaca söylememi isterseniz bu aile bir otele gidiyorlar. O otelde bu adam cinnet geçiriyor. Yani bu adama bir şeyler oluyor ve bu ikisini öldürmeye çalışıyor. Otel de burası arkadaşlar. Çok eski bir film bu arada. 1980 yapımı olması lazım. Abi tipe bak ya. Cidden.
Ay! Abi tipi görüyor musunuz? Cidden çok korkunç. Bak cidden. Ya abi çok korkunç ya. Ben bu filmi ilk izlediğimde arkadaşlar bundan birkaç sene önceydi galiba. Yani evde tuvalete falan gidemiyordum. Bu adam geliyordu aklıma. Çok cidden, çok ciddiyim yani. Bu adam geliyordu aklıma. Korkuyordum. Şu tipe bak. Abi çok korkunç ya. Bu arada bu çocuk var ya arkadaşlar bakın. Dur geri alayım bir. Nerede? Ha. Bu çocuk arkadaşlar filmin korku filmi olduğunu bilmeden çekimlerde oynamış. <laughs> Bu da ayrı bir garip cidden. <laughs> Haberi yok yani korku filmi olduğundan. Normal bir film sanıyor. Burada kötü bir şey mi var? Nasıl masum? Çok tatlı bir çocuk.
Evet, kayıt devam ediyor.
Abi ya.
İzlemeye devam edelim.
Kadın da çok sevimli bu arada. Baksanıza çok masum bir kadın. Oy ya. <laughs> Bak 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 geri alıyorum. Bak şimdi. Bak. Bir dakika ha. Abi bunlar da filmin cidden çok yani nasıl desem çok korkunç karakterleri ciddi anlamda. Bak adam cinnet geçiriyor. Abi bir dakika. Bak. Ne yazıyor? Red Room. Arkadaşlar bunun anlamını bilmiyorsunuzdur. Tersten okursanız murder oluyor.
Yorum yazalım.
Yani cinayet anlamına geliyor arkadaşlar. Olay bu. Kapıda o yazıyor.
Yorumlara yazalım.
Tersten yani. Ay ne diyor ya? Sadece beyinlerinizi dağıtacağım diyor. Bak gene o yazı. Ay! Abi o kadını gördünüz mü? Bak bir dakika. Bir kadın gördüm orada bak. Ay tipe bak. Abi çok korkunç. Yaşlı başlı kadın ne halde görüyorsunuz bak. Neyse devam edelim. Bu arada evde de kimse yok. Ay o sahne de çok iyiydi var ya arkadaşlar, bak şu sahne. Bak göstereyim, Here is Johnny diyor. Ve The Shining, cinnet. Abi çok korkunç ya. Evet arkadaşlar, filmin fragmanını izledik. Gerçekten çok güzel bir film. Ben filmin kendisini de izlemiştim zaten. Gece 3'te sizinle beraber fragmanını izledik. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bence çok güzel bir filmdi. Yani harbiden yani korkunçtu. Yani ciddi anlamda korkunçtu.
Korkunç muydu? Yorumlara yazalım.
Yani insanı çok geren, insanı çok etkileyen sahneleri vardı. Yani ciddi anlamda dünyanın en korkunç filmleri arasında olan bir film zaten. Hatta size durun bir dakika göstereyim şunu. Evet arkadaşlar bakın. Bir haber sitesinde ne diyor? İşte dünyanın en korkunç filmi The Shining filmi arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bak, bir korku klasiği The Shining filminin en korkutucu film olduğu bilimsel olarak kanıtlandı. Abi gördünüz siz de arkadaşlar, dünyanın en korkunç filmi diyebiliriz buna. Dünyanın en korkunç filmleri arasında yer alıyor zaten. Film arkadaşlar ciddi anlamda çok güzel ve ciddi anlamda çok korkunç bir film. Ben cidden çok beğendim. Bir ses geldi gibi.
Ananı satayım. Ananı satayım. Nasıl lan? Red Room yazıyor bak. Bak Red Room yazıyor. Hatırladınız mı? O sahneyi hatırladınız mı? Abi yapma. Arkadaşlar gördünüz siz de, ben ilk de bak şuradan kağıdı almıştım. Buraya koymuştum. Kağıt boştu ve şu an Red Room yazıyor kağıtta. Red Room'un anlamını zaten size açıklamıştım. Tersi
Tıraşın derbisi sinek kaydının ta kendisi.
arkadaşlar murder bunun. Ben size zaten ayna görüntüsüyle gösteririm. Tersi murder arkadaşlar. Ya abi cinayet yazıyor. Cinayet kağıtta cinayet yazıyor. Şuna bak. Abi nasıl oldu bu? Abi ben burada filmi izliyordum. Nasıl olmuş olabilir bu? Biri mi var evde? Ya abi vallahi bak. Ah, aşırı korkuyorum ya. Baksam mı bir evde biri var mı diye. Arkadaşlar biraz evde bakınacağım. Arkadaşlar şu anda banyodayım. Az önce ayak sesleri duydum. Direkt banyoya gelip. Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Duyuyor musunuz sesleri?
Kuru fasulye mi olur ya?
Arkadaşlar ben burada videoyu bitireceğim. Videodan sonra da bir şekilde buradan çıkacağım. Videomuzun sonuna gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videonun devamı için aşağıdan like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kesinlikle. Sanırım daha fazla bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Boom. Bir şey saçma diyor.
Yeni videoya geçelim.
Lan kapı aç.
Yeni video.
Lan. Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle beraber gece 3'te Jeff the Killer oyununu oynayacağız. Evet arkadaşlar, şu anda saat gece 3, bakın. Saati size şöyle göstereyim ve bugün Jeff the Killer'ın oyununu oynayacağız arkadaşlar. Jeff the Killer'ı bilmiyorsanız Jeff the Killer gerçekten çok korkunç bir katil arkadaşlar. Çok korkunç bir seri katil. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur, gerçekten çok meşhur bir creepypasta karakteri. Bugün Jeff the Killer'ın oyununu oynayacağız arkadaşlar. Gece 3'te oynayacağız. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Ben de çok merak ediyorum. Ama ondan önce aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma yeni geliyorsanız da mutlaka abone olup bildirimlerinizi açın. Bu videoyu böyle çok güzel like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma yeni gelenler de mutlaka abone olup bildirimleri açsın. 200.000 abone olalım artık. Instagram'dan da isterseniz takip edebilirsiniz. Her neyse, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda oyunu açtım. Oyunu başlatalım bakalım. Ben bir kere oynamayı denemiştim. Ama hiçbir şey anlamadım açıkçası. O yüzden Şöyle tekrardan başlatayım. Uyuyorsun, rüyadasın, kabus görüyorsun, uyan, evin içinde. Uyurken sesler duyuyormuşuz arkadaşlar. Kabus görüyormuşuz falan, uyanıyormuşuz ve evde yabancı sesler duyuyormuşuz. Ve bu kim? Tabii ki de Jeff the Killer arkadaşlar. Bakın yataktan uyanıyoruz, Jeff the Killer'ın sesiyle uyanıyoruz. Şu an evde Jeff the Killer varmış arkadaşlar. Umarım korkmam bu oyunu oynarken. Bu arada bu tarzda gece 3'te oynama videonun devamını istiyorsanız mutlaka like'ınızı yorumlarınızı destekleyin. Oynamamı istediğiniz oyunları da yorumlara yazın. Sabun falan var burada. Şöyle eğiliyoruz. Buradan da eğiliyoruz. Buradan zıplıyoruz. Hı hı. Bu benim sesim lan.
Huawei Watch Ultimate. Zamanının.
<laughs>
Gördüm gördüm. O sefer tası mı o?
Buradan da çıkalım.
Ha, yeni mi aldın onu?
Açtık kapı. Oo!
Ya, onu boş ver de.
Kan var yerde.
Bunun sonucu ne olacak?
Şurayı açalım.
Ya şimdi ben anlamadım.
Eyvah, koridor.
Bu ne bu? Mahkeme, biri mahkeme bitme iddia diyor.
Has.
Singarcıların mahkemesi bitti diyor.
Bir şey diyeyim mi? Ben bu kapıyı açmam. Bak bu kapının arkasında var ya, kesinlikle Jeff the Killer var. Açıyorum.
Hı.
Lan kapat lan. Lan içeri kendimi hapsettim.
Anlaşmaya gelecek.
Kapat. Son anda kurtulduk.
Anlaşmayacağım diyecek. Anlaşmaya ne diye gelecek ondan mı bize?
Abi yanlışlıkla içeri kendimi hapsettim bir de. Jeff the Killer az daha yakalıyordu beni.
Hı.
Bu evden çıkmaya çalışıyoruz galiba. Oyundaki amacımız bu.
Ha. Şimdi bize mesaj gelmedi.
Anladığım kadarıyla.
He? Recep bizim Recep Tekin'e vekalet vermiş mi?
Allah korktum lan. E gitti.
Ha. Verene vermeyene mi geliyor bu?
Nereye gitti lan? Burada ne var?
Değil mi?
Bu evde kaç tane banyo var lan?
Sizin verdiğiniz vekalet en son bu uzlaşma olmazsa mahkemeye verecek vekalet.
Bak gene kan izi var yerde.
Değil mi?
Dolabı açamıyor muyuz?
Abi anladım dediğini de alacağımız ne?
Acıktım ben.
Onu da bilmiyorum.
Aha.
Sen geçen hani siz geçen dönem mi mesela size 10 lira verdiler değil mi o zaman?
Ana kapı kilitli dedi. Ne oldu?
Kaç?
Beyzbol sopama ihtiyacım var diyor.
He.
Beyzbol sopasını bulmamız lazım bu karakterin. Ben nereden bileyim senin beyzbol sopanı?
He, 3 aşağı 3 aşağı.
Her yerde kan var ya.
O zaman ben 6 lira verdiler, ben aldım.
Bu arada sizler Jeff the Killer'ı seviyor musunuz?
Bu arada dediler benim alacağım bu değil abi dedim arkadaş dedim ben Osman yalan değil.
Yorumlara yazabilirsiniz bunu.
Kabalı'nın en son döneminde ben mesela Çalı'nın en son döneminde 2800 lira maaş aldım ben.
Şurada olabilir mi diyeceğim, açamıyoruz orayı da. Jeff the Killer gerçekten çok korkunç bir katil arkadaşlar. Zaten hikayesini az çok biliyorsunuzdur.
Hüseyin Şahin'i aradılar oradan. Avukatın yanından. Abi sen dedi en son 1950 lira para almışsın dedi.
Bilenler hatta yorumlara yazsın, bilmeyenler öğrenmiş olur.
Allah Allah dedim ben ya.
Bu odaya tekrar gireceğim ben.
Ulan dedim ben aldığımı bilmiyorum Hüseyin dedim ya orada.
Bu sefer bir şey çıkmadı.
Yorumlara yazmayı unutmayınız.
Orada da bir hile oldu.
Az önce Jeff the Killer bu odadaydı bu arada.
O mecbur.
Açamıyorum muyum ben bunları ya?
Bacana bunu ne bileyim ben bekleyelim o zaman bakalım. Bir sorsa abi nereden bulacağız bunu?
Yok, açamıyorum. Abi ben beyzbol sopasını nereden bulacağım bu adamın?
Vekalet verene mi geliyor, vermeyene mi geliyor? Sen verdin.
Bu bizim geldiğimiz oda.
Evet. Ha, sağlığa.
Şuradan gidelim.
Şimdi mahkeme kazanılık. Bu mahkeme mi şartlı bu arabulucu avukatı mı?
Burada ne var? Aha. Bu lan lan lan.
Ben de yine başkanın yanaşacak mı acaba arabulucuya?
Öldüreceğim onu. Öldürdüm. Jeff the Killer'ı öldürdüm. Yok oldu ama.
Değil mi? Ben de gene mahkemeye geçecek, bizim mahkemeye gelecek.
3 tane anahtarı bulmamız gerekiyormuş. 3 tane anahtarı bulmamız gerekiyormuş arkadaşlar evden çıkmak için.
Aynen aynen. Yani şimdi endenler arabuluculuğa parayla gelmeyecektir kesinlikle.
Arka bahçenin kapısını açmak için daha doğrusu. Bu ne lan?
Neyse arabulucu gelenler bir geçsin bakalım ne diyecekler acaba.
Lan! Bu ne oğlum?
Değil mi? Mehmet ne yapıyor?
Bu ne lan?
Mehmet var mı?
Bunu nasıl alacağım ben? Heh, aldım. Yemek bu galiba.
He.
Aynen, canımız yükseldi.
Ulan hiç olmazsa bayramda ikramiyesini alıp da gitti olur muydu ya?
Bir tane daha geldi. Bu ne oğlum? Yaratıklar geliyor saçma sapan.
He?
Gece 3'te oynuyoruz bu arada oyunu. Umarım kötü bir şey olmaz.
He. He.
Bir aşağı insek şuradan.
Ne? Öyle ondan kaçtı zaten.
Burada da hamburger var.
Moralini bozuklar ya dediğin gibi ondan kaçtı.
Ama onu yiyemiyoruz şu an.
Ulan şu bir cebine gireydi 15 lira
Diğer anahtarları nereden bulacağız acaba? Aa, beni görmedi. Aa.
Gazete ayın 17'sinde var.
Oha lan.
Var var ay değil.
Ya abi anahtarlar yok ki.
Cumhurbaşkanı'nın açıklaması ayın 17'sinde değil mi?
Aha.
Maaş 15'inde.
Evet, bir anahtarı bulduk arkadaşlar.
O pazartesi 17'si.
Şimdi diğer anahtarları bulmamız gerekiyor.
Açıklama o ayın 17'si.
Rahat bırakın lan beni. Bu ne lan böyle?
Vallahi 3200 olabilir.
Sürekli yaratıklar geliyor.
3200 olabilir yani.
Bunları kırabiliyor muyuz? Bu oyunu ben neden CS 1.6'ya benzetiyorum?
Ya bir de bayram var ya.
Biraz sanki onu andırıyor oyun.
Gitme lan amına koyayım. Bekle olma be.
Abi anahtar bulamıyorum anahtarı. Yok anahtar.
Sen bizim bekliyor. Bence bunu al duruyor 100 lira.
Bu ne lan?
Evet, zahmet etme.
Gene yemek. Abi bu evin her yerinde yemek var ama anahtar yok. Hala anahtar arıyorum. Ama yok yani anahtar falan.
Ha. İyi.
Buraya 50.'ye falan bakıyorum galiba ama anahtar falan bulamıyorum.
Olur olur.
Olur ya.
Abi evin her yerini gezdim.
Aynen aynen.
Artık aynı yerleri görüyorum yani. Sıkılmaya başladım.
What if we could reinvent what once was overlooked?
Vallahi beklemem ben istediğim gibi.
Buraları da kıramıyoruz ki.
Ben bakıyorum.
Abi kafayı yiyeceğim, anahtar falan yok burada.
Değil mi? Yeter 6 yetiyor.
Aşağı kata indik. Yok abi, burada da bir şey yok yani.
Aynen aynen. Neyse bakalım ya.
Evin her yerine 50 kere baktık ama hiçbir şey yok.
Değil mi?
Anahtar falan bulamıyoruz.
Mehmet o zaman kaçarsın ya. Ha.
Yok abi anahtar falan.
Almış Mehmet para. Ben de yeni geldim ya. Antrenman var.
Bu kapıyı da açamıyoruz anahtar bulamadan.
Yağmur mağmur bitmiş oldu. Dikkat ettim.
Abi bir şey diyeyim mi? Ben sıkıldım bu oyundan.
Sen biliyor musun? Geçen
Gerçekten sıkıldım. <laughs> Evet arkadaşlar, oyundan gerçekten sıkıldım.
Oğlum sabah ya.
<laughs> O yüzden bu kadar oynayacağım. Daha fazla oynamak istemiyorum.
Çay yapıyor, temizlik yapıyor.
Yani güzel bir oyun ama hani çok da oynayamadım.
Hı hı.
Hani anahtar falan bul diyor ama evin her yerine bakmama rağmen anahtar...
Ya öğlenler işte Ahmet abi eve yakın ya Ahmet abi.
Lan!
Öğlenler işte yalnız oluyor. Ben de buluyorum bazen ben işte. Öğlenler ben gittim bazen orada falan. Orada oluyor. Öyle duruyor.
Bir şey diyeceğim.
Kapıyı kapatıp duruyor ya.
Bir sesler geliyor.
Bir saat zaten.
Bir dakika. Bir sesler geliyor. Yemin ederim bir sesler geliyor. Arkadaşlar ışık falan söndü.
Siktir et amına kodumun oğlu be.
Telefondan feneri açtım. Bak ışık falan söndü.
Emekli oldu orospu çocuğu. Bir yıl oldu.
Kapıdan sesler geldi arkadaşlar. Ben telefonla böyle ışık tutuyorum.
İyi. 5,5 maaş alıyordum, 7,5 oldu amına koyayım.
Kapıyı açacağım şimdi.
Bir de telefon açıyor karıyı. Nerede kaldın, nerede kaldın diye.
Ne oluyor lan?
Kahveye gidemiyor.
Abi.
Karı gene çağırdı.
Chef the Killer mı?
Çocuk oluyor ya.
Ne oluyor lan?
İyi.
Alo?
Sana babasının gelinden geliyor karı.
Alo? Abi Chef the Killer diyor.
Ya vallahi. Lan başkası olsa orada statta başka bir olacak vallahi barındırmaz onu.
Lan kapı aç. Lan! Lan, lan bırak lan beni. Lan bırak lan beni. Lan, lan bırak lan beni.
Yani Raşit var da öyle Raşit'in akrabası ya.
Lan, lan çık lan çık.
Ondan yani başka bir olsa durutmaz karıyı.
Evet. Videonun sonuna geliyoruz. Ve bay bay.
Durutmaz da kendin bilmem. Kendin görmem başınıza geleni. Bir sürü yavşağın çıkmışsınız. Hayır işte öyle yoksa durutmazlar ya. O Ahmet bilen bildiğin gibi değil o. Tabii tabii.